Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir iki şiş örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Şöyle üç numara iki şiş kullanacağım. Sizin ipinizin kalınlığına göre şişlerinizi inceltip kalınlatabilirsiniz. Bir yumakta ipimiz var. Nako Masal. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şöyle ilmeklerimi attım ben. on dokuz tane buraya ilmek attım ben. üç tane modelden göstereceğim. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. İlk baştakini örmeden aldım. Hemen ikinciyi ters olarak örüyorum. bir. Buradaki bütün ilmeklerimi bir sıra ters öreceğim. Burası ters yüzü. Birinci sıramızı bitirdik. İkinci sırama geçiyorum. Burası düz yüzümüz. Şöyle ipim bana taraf. Burada üç tane ters örüyorum. Bir de baş ilmeğimiz vardı. üç tane burada ters ördük. İpimi arkaya atıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bana taraf atıyorum. beş tane ters öreceğiz. beş. beş tane buraya ters ördüm. bir, iki, üç düz, bir, iki, üç, dört, beş ters. Bir tane buraya düz örüyorum yine. Bana taraf atıyorum. Yine terslerimizi örüyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. beş tane buraya ördüm. Tekrar ipimi arkaya atıyorum. Burada bir tane düz örüyorum. Bana taraf atıyorum. üç tane ters örüyorum. İkinci sıramızı bitirdik. Üçüncü sıraya başlıyorum.
Baştakini örmeden aldım. Burada üç tane düz örüyorum. üç tane düz ördüm. Bana taraf atıyorum. Bir tane ters örüyorum. İp bu taraftaysa başlangıç ipi burası ters tarafı oluyor. Tekrar arkaya atıyorum. beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bana taraf atıyorum. Ters örüyorum bir tane. Arkaya atıyorum. Düz örüyorum beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Bana taraf atıyorum. Bir tane ters, arkaya atıp üç tane düzümüzü örüyoruz. Dördüncü sırayı örüyoruz şimdi. Dördüncü sıradayız. Tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. üç tane buraya ters örüyorum. bir, iki, üç. Bir de örmeden aldığımız var. Arkaya atıyorum. Burada düzümüz var gördüğünüz gibi. Örneğimiz belli oldu. Tersleri ters, düzleri düz. beş tane ters örüyorum. Arkaya attım. Şöyle düzümüze geldik gördüğünüz gibi. beş tane ters örüyorum. Arkaya atıyorum. Düzümü örüyorum. Bir tane düzüm var burada. üç tane ters öreceğim. Dördüncü sırayı da bitirdik. Dördüncü sıramız bitmiş oldu. Beşinci sıraya başlıyoruz. Örmeden alıyorum baştakini, tekrardan buraya üç tane düz örüyorum. Beşinci sırada. Bana taraf attım. Ters. Arkaya atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. Bana taraf atıyorum. Bir tane buraya ters örüyoruz. Arkaya attım. beş tane düzümü örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bana taraf atıyorum. Tersimi ördüm ve son ilmeğimi bitiriyorum.
Altıncı sıramızı yapıyoruz. üç tane baştakiyle beraber terslerimi örüyorum. Bir tane düzümüz var, düz örüyorum. Yine beş tane tersim var. Terslerimi ters örüyorum. Arkaya attım, düzümü örüyorum. Yerleri belli zaten artık. Düzleri düz, tersleri ters örerek başa çıkıyoruz. Altıncı sıramız. Arkaya attım, düzümü ördüm. Tekrar bana taraf atıp modelimizi ve son sırasını örüyoruz. Yedinci sıramız. üç tane buraya düz örüyorum. Baştaki ilmeğimle beraber. üç taneyi ördüm. Bana taraf atıyorum, tersimi örüyorum. Arkaya atıp düzlerimizi örüyoruz. iki, üç, dört, beş. Saymamıza gerek yok zaten, yerlerimiz artık belli. beş tane düzümü örüyorum. Ben kamera arkası yapmadım ki şaşırmayasınız sıralarda. yedinci son sıramızı bitirdik. Şimdi modelimizi kuracağız. Bize bir tane tığ lazım. Burada şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane buğday başağımız olmuş oldu. Baştakini yine örmeden aldım. Düz yüzünde modelimizi kuruyoruz. Burası düz yüzü. iki, üç tane tersimi ördüm. İpimi arkaya atıyorum. Ben tığla yapacağım. Siz isterseniz şişle de çıkarabilirsiniz. İlk ilmeğimi şöyle buradaki ilmeğe batıyorum. İlmekten bir tane ilmek çıkarıp bunu buradan çıkarıyorum. Hemen ikinciye batıyorum. İkinciyi çıkardım. Üçüncüyü bir alta batıp üçüncüyü çıkardım. Her battığımızda biraz genişletiyorum ipimi. üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane buraya bu şekilde dolgu yaptım.
Hemen arkadaki ipimi alıyorum. Bunların içinden geçiriyorum. Bir kere daha ipimi alıyorum. Şöyle hepsini beraber toparlıyorum. Bu ipimi, tığımı çıkarıyorum. Hemen buradaki ilmeğime taktım. Şöyle iyice sıkılıyorum. Buradan iki tane ters örüyorum. Bir, iki. İpimi arkaya atıyorum. Burası önemli. Şimdi bunu düz örüyoruz. Bir dahaki sonraki bademimizi buraya yapacağız. Buraya bir tane düz ördüm. Tekrar bana taraf atıyorum. Bir, iki tane ters ördüm. İpimi arkaya atıyorum. Hemen tığımı alıyorum. Buradan hemen bir tane ilmeğimi ilmekten çıkardım. İkinci ilmeğimi çıkarıyorum. Üçüncü, genişleterek dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. Yedi tane buraya ilmeğimi ördüm, çıkardım. Bunların hepsini beraber toparlıyorum. Toparladıktan sonra bir kere daha bunların hepsini kapatıyorum. İlmeğimi getirip şişime taktım. İpim ön tarafta çünkü ters öreceğiz. Hemen iki tane tersimi örüyorum. Bir, iki. Arkaya atıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bana taraf atıp iki tane ters örüyoruz. Bir, iki. Arkaya atıyorum. Yine burada gördüğünüz gibi düzlerimiz var. Düzlerimize bademlerimizi yapıyoruz. Hemen ilmeğimi taktım. Buradan çıkarıyorum. Birinci, hemen bir altından aldım. İkinci, üçüncü, genişleterek dört, beş, altı, yedi. yedi taneyi hemen hepsini beraber kapatıyorum. Tekrar hepsini kapattım. Şişime taktım. Bademlerimizi de oluşturmuş olduk. Burada üç tane tersim var. Terslerimi ters örerek sıramı bitiriyorum.
Şöyle bademlerimiz de oluşmaya başladı. Arka taraftayız. Yine aynı şekilde düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kenarına düz ördüm. iki, dört, altı. Bana taraf atıyorum. Gördüğünüz gibi burada zaten tersimizi daha önce kurmuştuk. Tersimizi örüyoruz. Tekrar arkaya atıp bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ördüm. Bana taraf atıyorum. Tersimi örüyorum. Arkaya atıp yine burada altı tane ilmeğimiz var. Bu altı taneyi düz örüyoruz. Modelimizi kaydırma yapacağız. İkinci modellerimizi şuraya kuracağız. Gördüğünüz gibi düzlerimizi oluşturmaya başladık. Tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Buraya altı tane ters örüyorum. üç, dört, beş, altı. Tekrar arkaya atıyorum. Bana taraf atıyorum. iki, üç, dört. Ara kısımlarda beş tane örüyoruz. Ya sadece kenarlara altı tane denk geldi. Yine arkaya attım. Düzümü örüyorum. Bana taraf attım. Buradaki başaklarımız yedi tane olana kadar tekrardan örüyoruz. İkinci buradan sonraki bademlerimizi altı sıra örmedik. Burada beş sıra gidip geldim. beş sıra ördükten sonra şöyle şuradan sayabiliriz. bir, iki, üç, dört, bir de buradaki beş. beş sıramız olmuş oldu. Burada da yine şöyle alttan sayıyorum. Batacağımız yerler bir, iki, üç, dört, beş, bir de buraya batacağız altı ve ilmekten çıkaracağız yedi. beş sıra ördüm. Bu şekli almış oldu. Sadece başlangıçta yedi sıra örüyoruz arkadaşlar. Şimdi yeniden modelimizi kuruyoruz. Başlangıcını kurayım. Şöyle üç tane ters örüyorum.
üç tane ördüm. İpimi arkaya atıyorum. Yine bunun zeminini oluşturuyoruz. Bir tane düz örüyorum. Tekrar bana taraf attım. iki tane ters örüyorum. İpimi bana taraf at, arkaya atıyorum. Şimdi modelimizi kuracağız. Şöyle ilmeğimi batıyorum. İlmekten ilmeğimi çıkardım. Hemen bir altından alıyorum. iki. Bir altından alıyorum. üç genişleterek. dört, beş, altı, yedi. yedi taneyi aldık. Hepsini beraber kapatıyorum. Tekrar kapattım ve şişime taktım. İkinciyi de bu şekilde yapıyoruz. Yine ikincinin kurmasını da göstereyim. Videom uzadı çünkü. Şöyle iki tane ters arkaya atıyorum. Zeminini oluşturuyoruz. Düz örüyorum. Tekrar bana taraf atıyorum. Tekrar arkaya atıp buraya bademimizi yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyor modelimiz. Şöyle büyük bir parçada yapıp tamamladım. Bundan çok güzel yelek olur. Bebekler için hırka olur arkadaşlar. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Denemek isteyen herkese kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.